Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya, günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. İyi seyirler. Uluslararası casusluk faaliyetlerinin tespit ve deşifresine yönelik İstanbul merkezli seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen köstebek operasyonunda otuz üç şüpheli şahıs yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabı üzerinden İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün faaliyetleri kapsamında, M İ T Başkanlığı ve İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce, İsrail İstihbarat Servisi'nin ülkemizde ikamet eden yabancı uyruklu şahıslara yönelik keşif, takip, darp, adam kaçırma gibi taktik bazda işler yapmayı amaçladığının tespit edilmesi üzerine, İstanbul merkezli sekiz ilde elli yedi ayrı adrese yapılan Köstebek operasyonlarında otuz üç şüpheli şahsın yakalandığını açıkladı. Operasyonda yapılan aramalarda yüz kırk üç bin sekiz yüz otuz euro, yirmi üç bin altı yüz seksen dolar, muhtelif miktarda farklı ülkelere ait nakit para, bir adet ruhsatsız tabanca, çok sayıda fişek ve dijital materyale el konuldu.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın tasarruftan yana projeleriyle hayata geçirilen atölyeler ile belediye kaynakları daha verimli kullanılıyor. Böylelikle hem hizmette hızlı işleyiş hem de yıllık bütçede tasarruf sağlanıyor.
Haliliye Belediyesi'nin üreten belediye anlayışla şehre kazandırdığı ahşap ve metal diş, benzinli motorlar, elektrik ve elektronik atölyesi ile ekmek üretim tesisinde tasarruf sağlanıyor. Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın tasarruftan yana olunması talimatlarıyla çalışmalarını yürüten Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü bünyesinde kurduğu ahşap ve metal diş atölyesinde kamelya, bank ve piknik masaları üretiyor. Ustalar tarafından çeşitli aşamalardan geçen kamelya, bank ve piknik masaları, kullanma hazır hale getirilerek parklara kazandırılıyor. Üretimin durmadığı ahşap ve metal diş atölyesinde altı yüz adet oturma bankı, üç yüz elli adet piknik masası ve iki yüz yetmiş adet kamelya üretildi. Şanlıurfa'da bir ilk olan atölyeler ile seri üretime devam eden Haliliye Belediyesi, satın almak yerine hayata geçirdiği ahşap ve metal diş atölyesi ile bir yandan hizmette hızlı işleyişi bir yandan da üretimi destekleyerek yıllık bütçeden tasarrufu sağlıyor. Böylelikle, üretilen kamelya, bank ve piknik masaları ile parklarda ailelere keyifli zaman geçirecekleri yeni yaşam alanları oluşturuluyor.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Solmaz tarafından Siverek Devlet Hastanesi'ne anjiyografi ünitesinin hizmete başlamasının ardından yetmiş bir yaşındaki hasta erken teşhisle sağlığına kavuştu.
Merhaba, Siverek Devlet Hastanesi Kardiyoloji'nden Doktor Cuma Yeşiltaş. Hastamız iki hafta önce acil servise sıkıştırıcı vasıta göğüs ağrısıyla başvurmuştu. Yapılan tetkikler neticesinde hastamıza akut kalp krizi tanısı koyduk. Sonrasında yapılan koroner anjiyografide üç tane damarında ciddi darlıklar tespit ettik. Kalp damar cerrahisi ve kardiyoloji arasında yapılan ortak konseyde
İlçe Devlet Hastanesi'ne kurulan anjiyo cihazı sayesinde Siverek Devlet Hastanesi acil servisine sıkıştırıcı göğüs ağrısı ile başvuran Nuri Tayan isimli yetmiş bir yaşındaki hastaya yapılan anjiyoda üç damarının kapalı olduğu ve koroner bypass ameliyatı olması gerektiği teşhisi konuldu.
Siverek Devlet Hastanesi'nde kalp damar cerrahı olarak çalışmaktayım. Ee, İki hafta önce Cuma hocamızın yaptığı anjiyo sonrasında hastanın damarlarında ciddi darlıklar olduğunu söylemesi üzerine beraber incelediğimizde hastanın bypass ameliyatından, açık kalp ameliyatından fayda göreceğine karar verdik.
Hastanın yüz on iki acil servis vasıtasıyla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kalp damar cerrahi uzmanı operatör Doktor Bedirhan Burabayıcı ile birlikte sevki sağlandı.
Kontrolünü yine Siverek Devlet Hastanesi'nde yapmış bulunmaktayız. Ameliyattan gayet iyi fayda görmüş, herhangi bir sıkıntısı yok şu anda. Yine takiplerinde hastanemize devam edecek.
Bana dedi göğsünde bir ağrı var, bir sancı var. Acile önce getirdik. Dedi kalp krizi geçiriyor. Acildeki doktorlar Cuma Hoca ile iletişime geçtiler. Cuma Hoca geldi, dedi anjiyo yapacağız. Damarları kapalıdır. Anjiyo yaptı, bir damarı açılmadı.
Yapılan başarılı koroner bypass ameliyatı ile hasta sağlığına kavuştu.
Bediran Hoca vardı. Yatırdı bir hafta, dedi açık kalp ameliyatı yapacağım. Bir hafta geçtikten sonra kalp ameliyatı yaptı. Başarılı geçti. Bir hafta sonra serviste kaldı. Ondan sonra bizi taburcu etti. Şu an durumu iyidir. Her iki doktorumuza da teşekkür ediyorum. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Karaköprü Belediyesi'nin Hamurkesen Kırsal Mahallesi'nde açtığı halı dokuma merkezinde kadınlar boş zamanlarını değer, değerlendirerek el emeği halılar üretip aile ekonomisine katkı sağlıyor.
Karaköprü Belediyesi, sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında toplumun her kesimine yönelik hizmetler gerçekleştiriyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin öncülüğünde kırsal mahallelere yapılan temel hizmetlerin yanında sosyal faaliyetler içinde çalışmalar yapılırken, ilçenin en büyük kırsal yerleşkelerinden olan Hamurkesen Kırsal Mahallesi'ne kazandırılan halı dokuma merkezinde kadınlar, el emeği göz nuru halılar üretiyor.
yirmi tane, yirmi yirmi beş tane kızlarımız var. Hem burada sosyalleşiyorlar hem de ilmek başına aldıkları parayla evi geçindiriyorlar ve kendi ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bunun için özellikle Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkür ederiz.
Karaköprü Belediyesi'nin G A P Bölge Kalkınma İdaresi ve Sanayi Bakanlığı işbirliğiyle yaptığı Maharetli Hanım Eller projesiyle faaliyete geçirdiği halı dokuma merkezinde kırsaldaki kadınlar hem boş zamanlarını verimli değerlendiriyor, hem de para kazanarak aile ekonomisine katkı sağlıyor. Uzun ve sabırlı bir sürecin ardından ilmek ilmek dokunan halılar anlaşmalı firma yoluyla satılırken, halı dokuma merkezindeki kursa katılan kadınlar hem zanaatı öğreniyor, hem de emeklerinin karşılığını alıp ekonomik kazanç elde ediyor.
yirmi tane, yirmi yirmi beş tane kızlarımız var. Hem burada sosyalleşiyorlar hem de
Harran Belediyesi'nin üretken belediyecilik, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla kırsal mahallelerde de sürdürdüğü mahalle içi ve grup bağlantı yollarında asfalt yapım çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Cumhur İttifakı'nın Harran Belediye Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla ilçe genelinde devam eden hizmetler her geçen gün geniş kitlelere ulaşmaya devam ediyor.
Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla eş zamanlı olarak birçok noktada sürdürdüğü çalışmaların yeni durağı Tahılalan, Temelci, Kayan ve Diriliş mahalleleri oldu. Başkan Özyavuz, dört mahalleyi birbirine bağlayan grup bağlantı yolunda yapımı devam eden asfalt serim çalışmalarını yerinde inceledi. Canla başla ayrım gayrım yapmadan, Harran ilçemizde üretken belediyecilik, bütüncül yaklaşım ve birlikte anlayışla, Harran'ımızın her tarafına hizmeti ulaştırmaya çalışıyoruz diyen Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz. Harran Belediyesi olarak mahalle içi asfalt serim çalışmalarımız kapsamında hizmetimize devam ediyoruz.
Canla başla ayrım gayrım yapmadan bildiğiniz gibi Harran ilçemizde üretken belediyecilik, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla Harran'ımızı
Buna ilaveten Harran'ımızın Tahılalan mahallesine bağlı, Temelciler ve Kayan küme evlerinin mahalle içi asfalt serim işlerini tamamladık.
serim işlerimiz kapsamında bugün Diriliş mahallemizin asfalt serim işlemini gerçekleştirdik. Mahalle içi ve mahalleler arası bağlantı yollarımızı tamamıyla gece gündüz demeden bağlamaya çalışıyoruz. Bugün
Hem Temelci ve Kayan küme evlerde yaşayan vatandaşlarımızın hem de Diriliş mahallemiz için yapılan yolların mahalle sakinlerine hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Alan mahallesine bağlı Temelciler küme evleri, mahalle içi küme evleri içi asfaltını da tamamladık. Temelci küme evlerde yaşayan vatandaşlarımızın yolunun mahalle sakinlerine hayırlı olmasını diliyorum. Hem de Diriliş mahallemizde yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Evet değerli izleyenler, son zamanlarda şehirler arası yolcu otobüslerinde devrilmeler oluyor. Buna dönük, dönük ise insanlar hayatını kaybediyor. Buna ise şimdi bir yenisi daha eklendi. Malatya'da yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu meydana gelen kazada ilk belirlemelere göre dört kişi hayatını kaybetti, otuz altı kişi yaralandı. Yaralılar hastanelere kaldırıldı.
Kaza, Akçadağ ilçesi Develi mahallesinde D üç yüz karayolu üzerinde saat sıfır altı otuz sıralarında meydana geldi.
Kayseri'den Malatya'ya giden Y K kontrolündeki Medine Turizm'e ait kırk dört A K sıfır kırk bir plakalı yolcu otobüsü, aşırı buzlanma nedeniyle şoförün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Yan yatan otobüse, arkadan gelen sıfır altı C H L yedi yüz altmış yedi plakalı P T T'ye ait kamyon çarptı. Kazada otobüs şoförü ile toplam bir, i ağır otuz altı kişi yaralandı, dört kişi hayatını kaybetti. Doğanşehir Kaymakamı Mehmet Kılıç, trafik kazasına ilişkin sosyal medya hesabından bir açıklama yayımladı. Kılıç, Malatya Akçadağ ilçesi Develi mevkiisinde meydana gelen yolcu otobüsü ve kamyonun karıştığı trafik kazasında dört vatandaşımız hayatını kaybetmiş, otuz altı kişi ise yaralanmıştır. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum ifadelerini kullandı.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bültenimizin sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize bakıyoruz. Gazetemizin manşetinde iki bin yirmi üç yılı acısıyla tatlısıyla geçti ama Şanlıurfa'da iki bin yılı sevin, iki bin yirmi üç yılı sevindiren haberlerden çok acılı olaylarla hatırlanacak. E, biliyorsunuz özellikle Şubat ve Mart ayları. Şubat'ta yaşanan depremde binlerce insan öldü. Mart ayında ise Şanlıurfa'da sel felaketi yaşandı ve yine insanlar öldü. Bu iki felaketle akıllara kazındı. Ee, iki bin yirmi dört yılına girilmesiyle Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak turistleri Taştepe'lere yani Şanlıurfa'ya davet etti. Şanlıurfa'da yılın ilk bebeği Derya ve Abdurrezzak Öden çift, çiftin, çiftin çocuğu oldu. E, ismi ise Fevzi konuldu. Şanlıurfa'da iki bin yirmi üç yılının bilançosu açıklandı. Binlerce sürücüye ceza kesildi. Yılbaşında emniyet e, ekipleri sürücülere göz açtırmıyor. Altında tüm zamların rekoru kırıldı. Dere yataklarının kirlilik kentlerde ise sel riski artıyor.
Ee, yılbaşında Milli Piyango çekiliş sonuçlarının tam listesi açıklandı. Emziren annelere beslenme önerileri. Yeni yılda yürürlüğe giren düzenlemeler açıklanmış. Son olarak ise Aras ailesinin mutlu günü paylaşılmış. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteni sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar.